İş Sanat Gece Gündüz'ü sunar.
Gece gündüzden merhaba. Şehrin kırmızı perdeleri açılmaya hazır. Mikrofonlar yıldızlarına, sahneler ustalarına, galeri duvarları sihirli fırçalarına kavuştu. Tek eksik sanatseverler. Dahası birçok kültürel etkinlik tarih sayfalarına not düşüldü ve demlendikçe anlamları da boyut değiştirmeye başladı bile demişken rengarenk ajandamızın Eurovision özel sayfasını açalım. Bu yıl 68.si düzenlenen Eurovision şarkı yarışması renkli ve görkemli gösterilerle olduğu kadar itirazlar, tartışmalar, yarıştan çıkarılmalar ve beklenmedik sonuçlarla yarışma tarihinin en çalkantılı finali olarak hafızalara kazındı bile. Bakalım Eurovision'un müzikten çok daha fazlası olduğunu hangi çarpıcı olaylar bir kez daha düşündürttü?
Diskalifiye edilenler, yuhalananlar, protestolar, gözaltına alınanlar. Her şeye rağmen renkli ve görkemli şovlar, sürpriz sonuçlar. Bu yıl 68. kez düzenlenen Eurovision Şarkı Yarışması tarihinin en çalkantılı final gecelerinden birini yaşadı. İsveç'in Malmö kentinin ev sahipliği yaptığı yarışmayı 591 puanla İsviçre adına yarışan Nemo kazandı.
The winner, the champion of the Eurovision Song Contest 20, winner of the Eurovision Song Contest.
The Code şarkısıyla birinci olan Nemo, renkli kişiliği ve performansıyla dikkat çekti. 25 ülkenin yarıştığı final gecesinde 547 puanla Hırvatistan adına Rim Tim Dagi Dim şarkısıyla yarışan Baby Lasagna ikinci oldu.
Yarışmaya Savaşın Gölgesinde Teresa and Maria şarkısıyla katılan Ukrayna temsilcisi Alyona Alyona ve Jerry Hall, 453 puanla 3. sıraya adını yazdırdı. Aslında finalde 26 ülke yer alacaktı. Ancak Hollanda adına yarışan Joost Klein'in son anda diskalifiye edilmesi büyük şok yarattı. Klein'in sahne arkasında yaşanan bir olay nedeniyle yarışmadan diskalifiye edildiği açıklandı. Klein'in prodüksiyon ekibinden bir kadın çalışanı tehdit ettiği yönünde soruşturma başlatıldı. Daha önce yapılan bazı haberlerde Hollandalı yarışmacı Klein'la İsrail'i temsil eden Eden Golan arasında gerilim olduğu ileri sürülmüştü.
I think we're all here for one reason and one reason only.
Diğer yandan yarışma boyunca gözler İsrailli şarkıcı Eden Golan'ın üzerindeydi.
And the EBU is taking all safety precautions to make this a safe and united place for everyone.
Şarkıcının 7 Ekim'de Hamas'ın İsrail'e yönelik saldırılarına atıfta bulunduğu düşünülen ilk şarkısı October Rain, yarışmanın organizatörleri tarafından siyasi tarafsızlık kuralını ihlal ettiği gerekçesiyle men edilmiş, İsrail o şarkının yeniden yazılmış bir versiyonu olan Hurricane'le yarışmadaki yerini almıştı. Aylar öncesinden birçok ülke tarafından protesto edilen İsrail'in temsilcisi Golan, finalde şarkısını söylediği sırada da yuhalanmaktan kaçamadı. Golan şarkısını seslendirirken salonda Filistin'e destek sloganları duyuldu.
To Maya Alcolumbre in Israel. Good evening.
Shalom, this is Maya from Jerusalem at Cannes.
Eurovision'un finalinin düzenlendiği Malmö Arena'nın önünde toplanan ve aralarında İsveçli iklim aktivisti Greta Thunberg'ün de olduğu bir grupta gündüz saatlerinde İsrail'in yarışmaya katılımını protesto etti. Polis 10 kişiyi gözaltına aldı. Türkiye bu yıl yine yarışmaya katılmadı ama Eurovision gündeminde kendine yer buldu. Yarışmanın yarı finalinde Sertab Erener'in 21 yıl sonra yeniden sahneye çıkması büyük ses getirdi. 2003'te birinci olduğu Every Way That I Can'i yeniden Eurovision sahnesinde söyleyen Erener, sosyal medyada da en çok izlenen, etkileşim alan performanslardan birine imza attı.
Ermenistan adına yarışan Ladaniva'nın şarkısının Süt Kardeşler film müziğine benzetilmesi de sosyal medyada konuşulan konular arasındaydı. İki şarkıyı birbirine benzeten kadar alakasız bulanlar da oldu. Yunanistan adına yarışan ve İsrailli yarışmacı Eden Golan'ı basın toplantısında esneyerek ve kafasını masaya koyarak protesto eden Marina Scatti de konuşulanlar arasındaydı. Satti'nin ekibinde Türk dansçıların yer alması da konuşulan başlıklardandı.
Tolkien'in fantastik evreni hem edebiyatta hem sinemada bağrından yepyeni hikaye dünyaları doğuruyor. Son gelen habere göre Yüzüklerin Efendisi üçlemesine imza atan usta sinemacı Peter Jackson bu kez iki yeni Yüzüklerin Efendisi filminin yapımcı koltuğunda oturacak. Filmlerden birinin Gollum'la ilgili olduğu açıklandı.
The world is changed, and some things that should not have been forgotten were lost.
2001'de sinemada macera başladı. Bir yıl arayla iki film daha geldi. Fantastik üçleme sinema dünyasının kültleri arasına girdi. Macera 3 Hobbit filmiyle devam etti.
The lands of darkness.
John Ronald Reuel Tolkien'in yazdığı Yüzüklerin Efendisi adlı fantastik edebiyat serisinden aynı adla beyaz perdeye uyarlanan Yüzüklerin Efendisi uzun bir aradan sonra geri dönüyor.
The one who carries it.
You have my sword.
My bow. And my axe.
Açıklamaya göre iki yeni Yüzüklerin Efendisi filmi için hazırlıklara başlandı. Serinin mucidi Peter Jackson bu kez iki filmde de yapımcı koltuğunda oturacak. Filmlerden ilki Lord of the Rings: The Hunt for Gollum olacak. Yüzüklerin Efendisi üçlemesi ve ilk Hobbit filminde Gollum'a hayat veren Andy Serkis hem rolüne dönecek hem de filmin yönetmenliğini üstlenecek. Gollum'un daha önce sinemada anlatılmamış bir hikayesine odaklanacak olan filmin 2026 yılında gösterime girmesi planlanıyor.
We must turn back! No!
Shall not pass!
Orta Dünya'da hobbit olarak yaşamını sürdüren Gollum, yüzüğün eline geçmesiyle yavaş yavaş onun etkisi altına girdi. Yüzüğün onu görünmez yaptığını öğrenince hırsızlık için kullandı. Yüzük ona uzun bir hayat verdi ama ömrü uzarken çirkin bir yaratığa dönüştü.
Bu ne tür bir oyun bilmiyorum ama... Oyun mu? Biz oyun severiz değil mi kıymetlimiz? Sen sever misin oyun? Sever mi? Sever mi? Oyun oynamayı sever mi?
Bir sinema klasiğine bu kadar uzanmışken eleştirmenlerin ve izleyicilerin oylarının ve yorumlarının yer aldığı Rotten Tomatoes tüm zamanların en iyi 300 filmi listesini paylaştı. Listenin ilk sırasında yer alan film hayli şaşırtıcı.
I'm gonna make him an offer he can't refuse.
Eleştirmenler ve izleyicilerin oylarıyla belirlenen tüm zamanların en iyi filmleri listesinde zirve şaşırttı. Eleştiri derleme sitesi Rotten Tomatoes, tüm zamanların en iyi 300 filmi listesini paylaştı. Los Angeles Sırları, Casablanca ve Baba gibi onlarca klasiği geride bırakmayı başardı.
You truly prepared to be despised within the department? Yes, sir, I am.
James Ellroy'un 1990 tarihli aynı adlı romanından uyarlanan Los Angeles Sırları, 1997'de Curtis Hanson tarafından filme alındı. Yazarın uyarlamasını beğenmediği filmde 1953 Los Angeles'ında geçen bir yolsuzluk hikayesi anlatıldı.
Six victims. One of them, one of our own. Interrogations will...
Kevin Spacey, James Cromwell, Russell Crowe ve Guy Pearce gibi isimlerin rol aldığı filmde Kim Basinger en iyi yardımcı kadın oyuncu Oscar'ını kazanmıştı. Listenin ilk onunda zirveyi Baba, Casablanca, Yedi Samuray, Parazit ve Schindler'in Listesi gibi filmler takip etti.
Whoever saves one life saves the world entire.
Ne Burgazada, ne ilkbahar, ne de çağdaş Türk hikayeciliği onsuz düşünülemez. Usta yazar Sait Faik Abasıyanık anısına her yıl bir öykücüye verilen Sait Faik Hikaye Armağanı sahibini buldu. Darüşşafaka Cemiyeti ile Türkiye İş Bankası Kültür Yayınları İşbirliği ile 70.si düzenlenen yarışmada başkanlığını Doğan Hızlan'ın üstlendiği seçici kurul, gerçeklikle düş arasında güçlü ve inandırıcı bağlar kuran Barlas Özarıkça'nın Hay adlı kitabını ödüle layık gördü.
Mona Lisa'nın sırları bitmez biliyorsunuz. Hüzünlü mü, neşeli mi? Zengin tüccar eşi Gioconda'nın yüzü mü, Da Vinci'nin annesi Katrina'nın mı? Bu sorular henüz cevabını bulmadı ancak The Guardian'da yer alan bir haberde dünyanın en ünlü sanat eseri Mona Lisa'nın nerede çizildiğine dair gizemin çözüldüğü iddia edildi. Jeolog ve Rönesans sanat tarihçisi Anne Pizzorusso'ya göre Leonardo da Vinci, Kuzey İtalya'nın Lombardiya bölgesindeki Como Gölü kıyısında yer alan Lecco'yu resmetti.
Sanatçılara ve sanat eserlerine ilham verdi. Tarihi boyunca binlerce replikası yapıldı. Tebessümü de, arka planındaki manzarada hep merak uyandırdı. Leonardo da Vinci'nin başyapıtı, dünyanın en ünlü sanat eseri Mona Lisa'nın nerede çizildiğine dair gizemin çözüldüğü iddia edildi. Bazı sanat tarihçileri manzaranın hayali ve idealize edilmiş olduğunu öne sürse de, jeolog ve Rönesans sanat tarihçisi Anne Pizzorusso, Da Vinci'nin Kuzey İtalya'nın Lombardiya bölgesindeki Como Gölü kıyısında yer alan Lecco'yu resmettiğini savundu. Pizzorusso, Leonardo'nun Mona Lisa tablosundaki köprü, sıra dağlar ve gölü, Lecco'nun 14. yüzyıldan kalma Azzone Visconti Köprüsü, bölgeye bakan Güneybatı Alpleri ve Leonardo'nun 500 yıl önce ziyaret ettiği bilinen Carlate Gölü ile eşleştirdi. Benzerliklerin yadsınamaz olduğunu iddia eden jeolog, bu konuda çok heyecanlıyım. Bunun gerçekten bir başarı olduğunu hissediyorum ifadesini kullandı. Daha önceki teoriler arasında 2011 yılında Mona Lisa'daki bir köprü ve yolun İtalya'nın kuzeyindeki küçük bir kasaba olan Bobbio'ya ait olduğu iddiası ve 2023 yılında Leonardo'nun Arezzo eyaletinde bir köprü çizdiğine dair bulgular yer alıyordu.
Tango tutkunları bu haberi çok sevecek. Los Angeles Filarmoni, Buenos Aires Filarmoni, Teatro Colón gibi büyük senfoni orkestralarında ve prestijli topluluklarda yer alan Arjantinli müzisyen Louis Bravo tarafından kurulan ve yönetilen Forever Tango İstanbul'a geliyor. 12 dansçı ve 9 müzisyenden oluşan topluluk 23 Mayıs'ta İş Sanat seyircisiyle ilk kez buluşacak. Topluluk tangonun 19. yüzyıl Arjantin'in arka sokaklarından doğuşunun hikayesini müzik ve dans aracılığıyla sahneye taşıyacak.
Ve böylece Gece Gündüz'e veda ediyoruz. Yeni günde görüşmek üzere.
İş Sanat Gece Gündüz'ü sundu.